Merhaba arkadaşlar. Basit Analiz kanalından Mehmet Şeker ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün teknik analiz derslerine temel düzeyde başlıyoruz. Evet arkadaşlar, önce teknik analiz yapacağımız uygulamayı tanıyalım. TradingView uygulamasına giriş yapalım. Şu anda ben giriş yapmış olduğum için tabi burada benim sayfam açık. Ama siz giriş sekmesine geldiğiniz zaman, girişe bastığınız zaman sizden üyelik isteyecektir. Siz de o üyeliği aktif edip ondan sonra da TradingView sayfasına geleceksiniz. Üyeliğiniz aktif edildiği zaman şöyle ana sayfaya geleceksiniz. Ana sayfaya geldiğiniz zaman biz buranın teknik analizde grafik sayfasını kullanacağımız için ürünler sekmesinde süper grafikler arkadaşlar. Süper grafiklere tıklıyoruz ve grafik sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada tabii bu şu anda benim kendime göre ayarladığım bir sayfam. Burada size temel olarak sayfanızı nasıl şekillendireceğinizi anlatıyor olacağım. Ekranı özelleştirmek için arkadaşlar ekran üzerindeyken sağ klikle ayarlara geçiyorsunuz. Ayarlarda işte arka planınızı isterseniz şu an benimki gibi siyah, isterseniz açık renk ya da beyaz yapabilirsiniz. Burada artı işaretini, imleç işaretini kullanabilirsiniz. Filigran kullanmak isterseniz filigran ayarlarınızı buradan yapabilirsiniz. Filigran arkadaşlar işte XU100 görüyorsunuz, burada yazıyor. Burada isterseniz daha açarsınız, isterseniz daha belirgin yaparsınız, isterseniz daha soluk yaparsınız. Ben şöyle hafif bir soluklukla izliyorum. Mumları ayarlayabilirsiniz. Yeşil, kırmızı istediğiniz renklerde nasıl izlemek isterseniz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Durum çizgisinde bütün piyasa durumunu görebilirsiniz. Ölçeklerde yine istediğiniz bir şey olursa artı olarak ya da kendi normal şartlarda geldiği haliyle kullanabilirsiniz. Az önce Canvas'ta şeyi söylemiştik. İşlem yerinde de yine normal ayarlarında ben kullanıyorum. Olaylar sekmesinde de aynı ayarda kullanıp buradan kapatıyorum. Şimdi bize lazım olan çizim araçlarını nasıl aldığımızı göstereyim size. Çizim araçları hepsi burada bulunuyor sol tarafta. Ben buraya nasıl getiriyorum? Hemen kenardaki oka basıyorum. Hangi şeyi kullanacaksam grafiklerimde onun yanındaki yıldız tuşuna basıyorum. Yıldız tuşuna bastığım zaman otomatikmen favorilere ekliyor arkadaşlar. Şu anda da benim kullanmakta olduğum çizgiler trend çizgisi, ışın, Fibonacci düzeltmesi, yatay ışın, metin yazmak için çizelge, yatay çizgi, trend temelli Fibo uzatması, dikdörtgen, paralel kanal, tabii ki fiyat aralığı, alış pozisyonu almak için ne kadar kar edeceğimi görmek için yaptığım çizimler vesaire vesaire. Siz kendinize göre kullanmak istediğiniz şeyleri buradan yapabilirsiniz. Burada alt tarafta yine Fibonacci'nin olduğu yerler var. Kullanmak istediğiniz olursa kullanabilirsiniz. Burada paternler var. Paternlerden kullanmak istediğiniz varsa yine işaretlersiniz. Burada işte alış pozisyonu, satış pozisyonu yapmak için yerlerimiz var. Fırça bölümünde yine böyle grafiklerde kullanacağımız araçlar var. İstediğinizi seçebilirsiniz.
Burada da bu zaten yeni çıktı ikonları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde araç çubuğunu düzenleyebilirsiniz kendi isteğinize göre. Ben kendi isteğime göre düzenlemişim bu şekilde. Burada hemen mum sekmesine basarak mum grafikleri isterseniz seçebilirsiniz. Çubuk grafikleri seçebilirsiniz. İçi boş mumları seçebilirsiniz. Çizgi seçebilirsiniz arkadaşlar. Yani burada seçenekler mevcut. Siz ne kullanmak isterseniz onları seçebilirsiniz. Hemen yanında bulunan ok işaretine bastığınız zaman da hangi zaman dilimini favorilere eklemek istiyorsanız favorilere ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben kullandığım zaman dilimlerini bu şekilde favorilere eklemişim. Hemen sağımızda en üstte izleme listesi var arkadaşlar. İzleme listenizi oluşturabiliyorsunuz. Ben eskiden oluşturduğum için çok hisse senedi yapmışım ama şu anda sadece herhalde 20-30 adetle sınırlıyor ücretsiz olarak arkadaşlar. Bu arada ben ücretsiz versiyonunu kullanıyorum. Çünkü ben akşamdan akşama grafik yaptığım için bana dakikalık şey lazım olmadığı için, çünkü ben öyle bir trader değilim. Ben trend izleyen bir trader olduğum için ücretsiz versiyonunu kullanıyorum. Hemen altında alarm kurmaya yarayan sekme var arkadaşlar. İstediğiniz alarmları kurabiliyorsunuz. Benim daha önce yaptığım alarmlar var mesela. Onları görüyorsunuz. Burada etkin listeler var. Nesne ağacı, takvim. Fikir yayınlarsanız sizin kendi fikirlerinizi göreceğiniz bir sekme. Sohbetler, toplulukla beraber sohbet edeceğiniz yer. Başkasının fikir yayınları, izlediğiniz arkadaşlarınızın fikir yayınlarını görebileceğiniz yer. Ve canlı yayın olursa da burada bu sekmede canlı yayından izleyebiliyorsunuz. TradingView sayfasını kendinize göre kişiselleştirdiğiniz zaman artık grafiklerinize bu şekilde başlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar teknik analize başladığımız zaman önce teknik analizin ne olduğunu bilelim. Teknik analiz nedir? Teknik analiz çeşitli göstergeler ve grafikler aracılığıyla geçmişte meydana gelen fiyat hareketlerini inceleyerek gelecek fiyat değişimlerini tahmin etmeye yarayan bir analiz yöntemidir. Bu analiz yöntemi ise hisse senetleri, kripto paralar, yatırım fonları gibi tüm finansal piyasalar için yaygın bir şekilde kullanabilirsiniz. Bununla birlikte teknik analizin geleceğe yönelik kesin yargılar içermediğini, sadece geçmişteki veriler ışığında gelecekte oluşabilecek fiyat değişimleri hakkında çıkarımlar sağlamaya yaradığını bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani teknik analiz %100 her şeyi biliyor anlamı taşımaz. Burada en önemli şey daha ileriki derslerde göreceğiniz strateji ve oyunda kalma yöntemi arkadaşlar. Yani stratejiniz sizin her şeyiniz olacak. Tabi bu arada psikolojiniz de yine buna çok büyük bir etki sağlayacak. Borsada grafiklerin doğru şekilde anlaşılabilmesi ve yorumlanabilmesi için teknik analizde kullanılan ana terimlerin doğru anlaşılması çok önemlidir. Yaygın olarak kullanılan terimler ise şu şekildedir. Trendler. Teknik analizin ana unsurlarından olan trendler fiyatların artış, azalış ve yatay şeklinde ilerleme sürecini ifade eder. Trend çizgisi piyasanın geleceği hakkında varsayımlar geliştirilmesinde ve bu sayede yatırım stratejisinin daha doğru şekilde yapılabilmesi noktasında yararlı oluyor.
Destek direnç seviyeleri. Destek direnç seviyeleri fiyatın aşağı ve yukarı yönde eğilim gösterdiği aralık olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla destek ve direnç seviyeleri fiyatın düşüş veya yükseliş eğilimleri hakkında öngörüde bulunmasına yardımcı olan önemli bir araç olduğu biliniyor. Teknik analizde en çok kullanılan grafikler mum analizleridir arkadaşlar. Mumlar en çok kullanılan, çünkü mumlar bize ilerleyen derslerde zaten bunu göreceğiz. Mumlar bize çok şey anlatır aslında. Yani mumlar başlı başına aslında bir teknik analiz konusu. Benim için çok önemli bir konu arkadaşlar. İnşallah siz de aynı şekilde bunlara vakıf olacaksınız. Evet, bir de indikatörler var. İndikatörleri, onları da bir göstereyim ben size. Göstergeler kısmından indikatörlere geliyorsunuz. İstediğiniz indikatörü burada arattırabiliyorsunuz. Bu tabloda kullanım amaçlarına göre indikatörleri görüyorsunuz. Benim tercihim hareketli ortalama, MACD ve RSI'dir arkadaşlar. Ben genellikle grafiklerimde sadece onları kullanıyorum. Onun dışında çok fazla bir şeyle ilgilenmiyorum. Çünkü siz artık beni tanıyor olmanız gerekiyor. Ben çok sade bakmayı seviyorum. Yani çok az bir destekle bunları yapmaya çalışıyorum ki şu fiyat hareketlerini kaçırmayayım diye arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz, bir grafikte olması gereken her şey normal şartlarda bu grafiğin içinde var. Bu grafiğe şöyle bir gözle bakacaksınız. Bu yapılar bakın aşağı iniyor, yukarı çıkıyor, aşağı iniyor, yukarı çıkıyor, aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Hep bir ahenk içerisinde hareketlerini yapıyor. Sizin bu yapılara alışıyor olmanız gerekiyor. Siz bu yapılara alıştığınız zaman hareketler birbirini neredeyse tekrar ettiği için, yani özellikle şu son hareketlere dikkatinizi çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi iki sefer arka arkaya çok güzel bir şekilde, hatta şurada da, hatta şurada da, şurada da yapıyı görüyor musunuz? Yani bu yapı gözlerinizin alışması lazım arkadaşlar. Bu yapıya gözleriniz alıştığı zaman çok rahat bir şekilde siz de daha sonraki yapacağımız o strateji ve pozisyon belirleme derslerinde bu sizin çok işinize yarayacak. Ama lütfen bu yapıları iyicene benimseyin. Gözlerinizle bunları okuyun. Grafiğe önce bu şekilde, yani çok sade bir şekilde bakın. Bir trendin nasıl yukarı doğru çıktığını görün. Gözleriniz hep buna alıştığı zaman hep böyle bir şey arayacaksınızdır. Çünkü bu size para kazandıracak olan yapıdır. Yani trend yapısı yukarı doğru olan, boğa piyasasında olan grafikler her zaman size kazandıracaktır. Hiçbir zaman burada kaybetme lüksünüz olmayacaktır. Teknik analizde dünyada kanıtlanmış, araştırmalar yapılmış ve 10 işlemden 7'sinin, en başarılı traderler için söylüyorum, 10 işlemden 7'sinin başarılı olduğu ispatlanmıştır arkadaşlar. Biz de bunlar için çalışıyoruz. Ben de işlemlerimde hemen hemen ona yakın bir başarı elde ediyorum. Bu yüzden de sizinle zaten paylaşmak istiyorum. Bu başarıya sizin de ulaşmanızı istiyorum çünkü arkadaşlar. Teknik olarak grafiğe baktığımız zaman boğa piyasasında talebin arzdan fazla olduğu, risk almaya iştahlı piyasa demek olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Yani buradan başlayan hareket, piyasa oyuncuları o kadar riski sevmişler ki, o kadar iştahlılar ki almaya doyamadılar, işte görüyorsunuz. Aldıkça aldılar, aldıkça aldılar, aldıkça aldılar ve aldıkça aldılar arkadaşlar. Hala da almaya devam ediyorlar.
Tabii ki bunlarda düzeltmeler olacak. Ara ara düzeltmeler her zaman olacak. Biz stratejimizde bu düzeltmelerde ne yapacağımızı bileceğiz. Bu düzeltmelerden sonra gelen tekrar alışlarda neler yapacağımızı göreceğiz arkadaşlar. Tabii bunun tam tersi de oluştuğu zaman, yani sat geldiği zaman da işte arkadaşlar şu şekilde yatay bir piyasa oluşur. Bu yatay piyasada bazı zamanlarda işte gördüğünüz gibi aşağı düşen trendler oluşur. Biz zaten o zamanlarda kendi işte dediğim gibi stratejimizi uyguluyoruz. O stratejide bu piyasanın zigzaklı durumundan korunuyoruz arkadaşlar. Burada size şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Şu anda size örnekleriyle göstereceğim trendler ve destek direnç kurulumlarını nasıl bulduğumuzu, nasıl yaptığımızı çok iyi takip etmenizi, bunları defalarca çalışmanızı ve kendinizi onlara alıştırmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü gelecek derslerde strateji ve işleme giriş seviyesi için artık sizin bu yapıları görüyor olmanız gerekecek ki dersi daha iyi anlayabilirsiniz. Daha güzel kavrayabilirsiniz diye arkadaşlar. Yani tamamen sizin için. Siz bu market yapılarını gördüğünüz zaman hiç ben daha bir şey söylemeden bir grafiği açtığınız zaman, yani yeni bir grafik açalım mesela. Evet, yeni bir grafik açtık mesela. Bakın görüyor musunuz? Daha yani açar açmaz gözüm hemen o kurulumlara gidiyor. Bakın az önce gösterdiğimiz yapılarla aynı değil mi? Ne yapacağız? Biz burada sadece işte kendimize strateji oluşturup o stratejiye göre biz pozisyona girelim mi, çıkalım mı diye burada böyle bir strateji yapacağız. Ama az sonra örnekleriyle göstereceğim grafikleri sonuna kadar dinleyip not almanızı istiyorum. Ve bunları 10 gün 15 gün içerisinde bu yapılara alışmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu sizin ileride yani 10 gün sonra 15 gün sonra yapacağımız strateji ve işleme giriş konulu dersimize çok çok yararlı olacaktır. Ben çok fazla detaylara girmiyorum arkadaşlar. Çünkü yani çok fazla detay insanın kafasını karıştırır. O tür şeylerin yerine grafiğe daha sade bakmayı, fiyat hareketlerini görmeyi, mumları görmeyi istiyorum arkadaşlar. Grafiklerimde mumları görmeyi istiyorum. Onları gördüğüm zaman kendimi daha iyi hissediyorum. Kendimi daha güvende hissediyorum. Çok karma karışık grafikler olduğu zaman hiçbir şey anlamıyorum. Yani arkadaşlar bazen böyle şeyler paylaşıyorlar, bir grafik paylaşıyorlar. Ama ben orada gerçek fiyat hareketini göremiyorum. Göremediğim zaman kendimi rahatsız hissediyorum. O yüzden grafiklere hep sade bakıyorum. Şimdi örneklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi düşen trend ve yükselen trende örnek veriyorum. Grafikte alçalan tepelerden oluşan bir yapı gördüğümüz zaman düşen bir trendde olduğumuzu anlıyoruz. Buna örnek olarak burada en yüksekte bir tepe görüyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bir düşük tepe yapıyor. Sonrasında tekrar bir düşük tepe yapıyor. Yine kıramıyor, aşağı doğru gidiyor, geri geliyor, bir daha bir düşük tepe daha yapıyor. Bir trendin oluşabilmesi için en az 2 ama daha garanti olsun diye tabii ben her zaman 3 olarak kullanıyorum.
Bu tepelere trendimi çekiyorum. Trend her zaman en çok noktaya nereden değiyorsa ben oradan çekiyorum. Buna itiraz edenler olacaktır mutlaka ama ben kendime göre bunları hep backtest yaptığım için bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşen bir trend var. Bu düşen trend olduğu sürece ben bu yapıda bu şekilde işlem almıyorum. Ta ki trend kırılana kadar arkadaşlar. Kırıldığı zaman ancak işlem alabilirim. Çünkü ben buradan alırım işlemi ama bu aşağı gitmeye devam eder. Bu da beni çok büyük bir sıkıntıya sokar. O yüzden bu düşen trend kırıldığı zaman yapı bozulmuş olur. Yeni bir yapı başlamış olur. Bu yapının nasıl geliştiğini görelim. Evet, burada görüyorsunuz işte mumlar tekrardan geldi ve yeni bir tepe yaptı ve düşük tepe yaptı. Gördüğünüz gibi ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunları mutlaka hafızanıza kaydedin arkadaşlar. Çünkü bu size hayati derecede çok önemli ve bunlar sizin için para kazandıracak şeyler bunlar arkadaşlar. Lütfen bunları çok dikkate alın. Gördüğünüz gibi kırıldı ve yukarı gitmeye başladı arkadaşlar. Düşen trende bu şekilde yani bakıyoruz. Mutlaka en azından 3 tane çizgiye yani tepeye değmesi gerektiğini düşünüyoruz. Düşen trende çok güzel bir örnek arkadaşlar. Düşen tepe, düşen tepe, düşen tepe, düşen tepe ve düşen tepe. Tepelerine düşen trend çizgisini çekiyoruz. Ve burada bir kırılım bekliyoruz arkadaşlar. Kırılım gelmeden yeni bir yükselen trendin başlamayacağını görüyorsunuz. İşte burada tekrardan yukarı doğru kırıp bu sefer de yükselen trend. Yükselen trend de aynı düşen trend gibi 2 noktadan başlayıp 3 noktaya kadar burada değmesi gerekiyor. Burada işte görüyorsunuz yükselen trendde de fiyat o trend çizgisinin üzerine bakın devam ediyor. Bakın kaç sefer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yani 8, 9, burası biraz açılmış 10 ve devam ediyor arkadaşlar. Burada boğa piyasasında olduğumuzu biliyoruz. Buradayken ayı piyasasındaydık ama buradayken boğa piyasasındayız arkadaşlar. Burada para kazanma yerimiz bizim. Para kazanma yerimiz boğada olduğu sürece siz de bu şekilde trend takibi yapacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi hafızanıza kaydedin bunları. Çünkü gelecek derslerde strateji ve pozisyona giriş dersini işleyeceğiz. O yüzden bu yapılar size bir sonraki derste lazım. Şimdi bir de destek direnç örneği görelim. Çok güzel bir destek direnç için bir örnek arkadaşlar. Fiyat bir yüksek tepeyle başlar ve düşen tepelerle beraber aşağı inerek bu düşen trendi oluşturur. Düşen trend kırıldıktan sonra yeni yapılar oluşmaya başlar. Bakın bu yapılar çok çok önemli arkadaşlar. Fiyat trendi kırar ve gider yeni bir yüksek yapar. Yeni bir yüksek yaptıktan sonra geri gelir. Gördüğünüz gibi bir fake aşağı düşüşten sonra tekrardan içeri geçiş ve artık son tepe geçilemediği zaman burası artık direnç bölgesidir. Arkadaşlar direnç bölgesi her zaman çok önemlidir. Ne zaman ki direnç bölgesi kırılır bizim için hazır ol zamanıdır. Şimdi görüyorsunuz burada yükselen trendi kırmış bir hareket dirence takılıyor, geri geliyor, yükselen trendten geri geliyor.
Dirençten bu sefer geri geliyor. Yükselen trende çarpıp geri geliyor. Yani burası nedir? Nedir? Piyasada mutlaka duymuşsunuzdur. Burası bir testere piyasasıdır. Yani insanlar, traderlar, özellikle usta olan traderlar burada satar, burada alır, burada satar, burada alır, burada satar, burada alır. Siz de eğer bunun tersini yaparsanız tabii ki pozisyonda para kaybedersiniz. Neden? Çünkü testere piyasası var. Ve görüyorsunuz burada direnci 3 sefer 1, 2, 3, 4. seferde kıran bir hareket ve gördüğünüz gibi bakın hareket kırıyor. Yeni bir tepe yapıyor. Geri geliyor. O geri geldiği yer bu sefer direnç olan bölge destek oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz aynı direnç bölgesi bu sefer destek olarak çalışıyor ve yeni bir yüksek yapıyor. Yeni yüksek yaptıktan sonra tekrar satışıyor. Bakın aynı yerden tekrar daha önce direnç olarak çalışan yerden yine desteğini alıyor ve tekrardan yukarı çıkıyor. Bu sefer bir önceki yüksek tepeden, yani bu sefer orası direnç, oradan red yiyor işte görüyorsunuz arkadaşlar. Red yiyince tekrar geri aşağı geliyor ve bir daha gelip kırıyor. Kırıp tekrar yeni bir yüksek yapıyor ve bu sefer yine daha önceki direnç olan seviye yine destek oluyor görüyorsunuz. Yani piyasa aslında bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu yapıları beyninize, kafanıza eğer ki yerleştirebilirseniz, şu çizimleri kaldırayım. Gördüğünüz gibi ben bunu kaldırdığım anda bile şu anda ben kendi kafamda, çünkü beynimde artık neresi dip, neresi tepe, neresi direnç, neresi şey olduğu için sizin de böyle alışmanızı istiyorum. Bakın görüyorsunuz ben bunları hiç çizmeden de burada destek, burada direnç, burada direnç, burada destek olduğunu, burada direnç, burada destek olduğunu görebiliyorum. Sizin de öyle olmanızı istiyorum. Bu yapılara lütfen alışın. Alıştığınız zaman, bu yapılara alıştığınız zaman yarın öbür gün benim ne dediğimi, paylaşımlarımda ne dediğimi, işte canlı yayınlarda ne dediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Çok daha iyi anladığınız zaman da sizin için her şey çok daha basit olacak. Para kazanmanız daha basitleşecek. Pozisyona girmeniz daha basitleşecek ve pozisyondan çıkmanız da daha basitleşecek arkadaşlar. Şimdi bir de farklı olarak ikili dip göstereyim. Yani bizim için gene destek dirençtir ama piyasada çok kullanıldığı için bunu size göstermek istiyorum. Evet, bakın burada normal şartlarda bizim destek direnç diye tabir ettiğimiz yerden desteğini alan bir yapı ama piyasa buna mesela ikili dip diyor. Tabii ben herkese saygı duyuyorum. Kesinlikle yanlış olduğunu söylemiyorum. Söyleyemem. Öyle bir yetkinliğim yok zaten. Ama bu bizim için daha önce oluşmuş, yani şurada bakın daha önce oluşmuş bir yapı arkadaşlar. Görüyorsunuz bir yapı. Yani daha önce oluşmuş bir yapı. Yani daha önce direnç olan bir bölge geçildikten sonra tekrar geliyor. Bakın görüyorsunuz buradan destek alıyor. Devam ediyor. Sonra geri geliyor. Aynı yerden tekrardan destekten sıçrıyor. Yeni bir yüksek yapıyor ve başarısız bir şekilde geri geliyor. Tekrardan yeni bir sıçrama yapıyor. Tabii bu piyasada ikili dip diye tabir edildiği için çok duymuşsunuzdur bunu. Bunu size özellikle göstermek istedim. Bu yapılarda çok dikkat edebilirsiniz. Bir de size göstermek istediğim bir tobo var. Çünkü ben size farkındaysanız hep boğa olan şeyleri gösteriyorum. Yani al. Çünkü bizim için önemli olan aldır arkadaşlar. Satı zaten her halükarda yapacağız. Ama bizim için pozisyona girmek önemli olan.
Bu da size bir tobo örneği arkadaşlar. Yine yükselen bir hareketten sonra, yükselen bir trendten sonra gelen kar realizasyonundan sonra oluşan boğa ayı çatışması arkadaşlar. Yani piyasa aşağı mı düşsün yoksa yukarı mı çıksın? Burada bir anlaşmazlık oluşuyor. Burada anlaşmazlık oluşunca tabii ki yapı bu şekilde oluşuyor. İşte görüyorsunuz yeni bir dip, yeni bir yüksek yapamıyor. Yüksekten daha düşük. Aşağı yeni bir dip yapıyor. Çünkü bir önceki dipten daha aşağı. Sonra tekrar geri geliyor. Yine bir öncekinden düşük bir tepe ve geri geliyor. Bu sefer aşağıdakinden daha yüksek bir dip yapıyor. Aşağıdakinden daha yüksek bir dip yaptığı zaman da ve özellikle şu bölümü yukarı kırdıktan sonra tobo formasyonu çalışıyor ve o formasyonla beraber çok güzel bir getiri elde ediliyor arkadaşlar. Bunu örnek olarak size göstermek istedim. Bu gösterdiğim 4 tane örnekteki yapılara çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü piyasa bunlardan ibaret. Piyasa bunları devamlı aynı şekilde işliyor. Tabi bunların daha sayısızca formasyonları var. Ama bizim için önemli olanlar inanın sadece trend, yani düşen trend, yükselen trend ve destek dirençtir arkadaşlar. Bunlar oluştu mu zaten piyasa her türlü onu fiyatlıyor arkadaşlar. Tabi burada ben şuna çok değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar şey diyebilir. Yani mesela diyelim ki ya bu olay, yani bu anlatıldığı kadar bu şekilde basit mi? Bu yapılar kafanızda iyicene yer edindiği zaman göreceksiniz ki aslında piyasa hep aynı şekilde davranıyor arkadaşlar. Yukarı çıkıyor, yüksek bir tepe, aşağı iniyor. Kıramadığı yüksek bir tepeyi yine aynı şekilde direnç haline getiriyor. Tekrar geri geliyor ve görüyorsunuz kırdıktan sonra da direnç bölgesini gelip tekrardan ziyaret edip ondan sonra da kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Piyasa her zaman böyledir. Bakın ben yani çok backtest yaptım. İnanılmaz çok backtest yaptım. Yani bunu canlı yayınlarında söylüyorum. Yani yaklaşık olarak 4 yıla yakın, yani 3,5-4 yıla yakın ben backtest yaptım. Canlı parayla yaptım bunu. Canlı parayla yapmak daha acıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü bir şey oturtturmaya çalışıyorsunuz. Ve baktım ki aslında karmaşıklıktan uzak, sadece grafiklere odaklanırsanız aslında grafikler size şunu söyler arkadaşlar. Arz ve talebi etkileyecek her şey, yani buna haber deyin, bilanço deyin, yatırımcı davranışları deyin, hırs, korku, panik, siyaset, ekonomik gelişmeler vesaire. Yani her şey arkadaşlar fiyatın içerisindedir. Bakın burada herkes şey bekliyordu. Yani piyasamız öldü, Türkiye battı, şöyle oldu, böyle oldu. Ne oldu? Psikolojinizi yönetemediniz. Yönetemediniz, pozisyona girmediniz. Giremediniz. Herkesin arkasından baktınız. Şimdi girmeye çalışıyorsunuz. Şu an mesela diyelim ki kar realizasyonu olacak. Siz onun içinde olursanız bu işte bir sıkıntı olmuş olur. Halbuki aslında her şey, yani her şey gerçekten fiyatın içinde arkadaşlar. Fiyatın içinde olduğu için ilerleyen zamanda size bir de mum analizi özel video yapacağım. Siz de bunları eğer ki dediğim gibi beyninizde yer verirseniz bunlara, inanın grafiği görmek, onu açtığınız zamanki burası alış yeri, burası satış yeri demek çok basit. Gerçekten çok basit. Umarım ki bu size faydalı olacaktır. Ben bundan sonraki videomda stratejiyi ve pozisyona girişi anlatacağım.
O zamana kadar lütfen bunları tekrar tekrar izleyin ve beyninizde bu yapılar yer edinsin. Yani gösterdiğimiz yükselen trend, düşen trend, destek direnç seviyeleri, ikili dip, toboyu ben hepsini size burada vermiş oldum. Bu yapıları beyninize kabul ettirin. Kendinizi ona hazırlayın. Ondan sonra da işlem stratejisine başlayacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu videoların devamı için videolarımı beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mümkünse de herkese yayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.